Düzgün olarak hızlanan bir nesnenin harekete geçtiği andan itibaren aldığı yolu bulmak için kullanılan bir bölü iki A T kare ifadesini hatırlıyorsunuzdur. İfadenin bir sabit ile iki değişken içerdiğine dikkat edin. Bu değişkenlerden biri ivmeyi, diğeri ise süreyi gösterir. Bir sayıdan, değişkenden veya bir sayıyla bir ya da daha fazla değişkenin çarpımından oluşan bu tür ifadeler, matematikte tek terimli ifadeler adını alır. Tek terimli bir ifadenin sayısal çarpanı, değişkenin katsayısıdır. Örneğin bir bölü iki a ifadesinde a'nın katsayısı bir bölü ikidir. Tek terimli ifadelerin katsayıları reel sayılardır. Tek terimli ifadelerin derecesi, ifadenin değişkenlerinin kuvvetleri toplamıdır. Örneğin, bir bölü iki A T karenin derecesi bir artı iki yani üçtür. Tek terimli ifadelerin derecesi negatif olmayan bir tam sayı olmalıdır. Tek terimli ifadelere veya tek terimli ifadelerin toplamından oluşan ifadelere ise polinom denir. Polinomu oluşturan tek terimli ifadelere polinomun terimleri denir. Değişkeni x olan bir değişkenli polinomun cebirsel ifadesi a n x üzeri n artı a n eksi bir x üzeri n eksi bir artı şeklinde devam eder. A bir x artı a sıfır şeklinde sonlanır. Polinomda terimler derecelerine göre azalan sıradadırlar. X küp artı iki x kare eksi üç x artı beş ifadesini terimlerin dereceleri azalan bir sırada olan polinoma örnek olarak verebiliriz. Bu gösterimde sondan ikinci terimde x'in kuvvetinin aslında bir olduğuna dikkat edin. Birinci kuvveti genelde göstermeyiz. X'in sıfırıncı kuvveti bire eşit olduğundan bir ile çarpımları da genelde gösterilmez. Bu yazıma polinomun genel gösterimi denir.